Evet arkadaşlar, birinci partı çektim. Şimdi ikinci partı yapacağım. Hemen yapayım. Burası, burası ikinci part. Aa, bir dakika, yanlış. Nerede? Nerede lan? Heh, burada. Şuradan bir araba çalalım. Hatta bu çok güzelmiş. Binsen lan arabaya, adam şimdi gelecek. Arabayı alacak. Shit! Sadece bu bölüm patlı arkadaşlar. Çok uzun sürdü bu bölüm. Sana şatkan lazım ya. Sen ne diyorsun? Tam da polis geldi, ne yapacağız? Polis evi mi basacağız? <laughs> Allah Allah, düşünsenize polisin evi bastı. Şarkının ağzına ederim ben. Arkadaşlar bu arada sadece bu bölüm şey partlı. Yani o yüzden şey yapmayayım, ben tamamen edeyim de. Tam uzatma uzatma. Allah, Svet'in görevini tekrar. Bu bölümün de sonuna geldik. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan video paylaşabilirsiniz. Ne derim? Elmasınız bol olsun. Mu acaba? Kaydettim, bir şey çıkmadı. Hayır. Bakacağım ben buraya. Aa, çıktı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan da paylaşabilirsiniz. Nasıl durduruyorduk? Artı mıydı acaba? Neyse ya, direkt şöyle durdurayım ben. <laughs> İki dakika olmuş videoya. Dur bekleyin. Şu el yazımını tam dur. Güle güle.